Evet, son zamanlarda bir değişik virüs malum başımızda. Dediğim gibi artık sadece öyle bir haftalık, 3 günlük, 5 günlük gripler geçirmiyoruz. Maalesef çok uzun sürüyor. Ve ne ilaç alırsak alalım, hangi ilaç, yani belki 5 tane ayrı doktora gidiyoruz. Hepsi ayrı bir şey söylüyor ama hiçbirinin çare olmadığı bir virüs, bir hastalık ve eminim birçok kişi de bunlardan muzdarip.
Evet.
Ne yapacağız bu vücudumuzdaki virüslerden korunabilmek için, bağışıklığımızı güçlendirebilmek için? Senin güzel sırların var. Bu sırları bize birazcık paylaşmanı istiyorum bu akşam.
Yani şöyle, sizin dediklerinizin tümüne katılıyorum öncelikle. Bir arkadaşım var, çok yakın arkadaşım. Geçen beni aradı işte 4-5 gün oluyor. Diyor ki abi diyor rapor aldım diyor. 23 gündür diyor bizatihi diyor raporluyum. Bu bir. İkincisi toplam diyor ortalama 40 güne yakındır diyor burnum sürekli akıyor. 40 güne yakındır diyor.
Hmm, çok güzel.
Artık diyor burnumu diyor temizlemekten buralarım yara oldu diyor.
Hı hı,
Yani inanın. Bu bir. İkincisi sizin dediğiniz gibi şu anda salgın var. Şöyle bir salgın var maalesef ki.
hı hı,
Birincisi influenza salgını dediğimiz bir olay var. Artı bir de domuz gribi salgını var. Kısmen biliniyor, kısmen bilinmiyor vesaire.
hı hı,
Artı tabii ki bir de şey var. Yani özellikle bizim toplumumuzda şöyle bir olay var. Şöyle bir kültür var maalesef ki. Bizim başımıza bir şey gelmeden biz bir şey yapmıyoruz. Koruyucu hekimliğimiz yok. Koruyucu hekimlik ne demek? Kardeşim sen hasta olmadan gün içinde mutlaka bir tane kış çayı iç.
hı hı.
Ya da sallıyorum sirkeli suyunu sabahları tok karnına iç ki en azından bir bakteri, bir virüsün buradan aşağı girmemesini sağla.
Evet.
Ben bunu her zaman söylüyorum. Şimdi şuna gelelim. Bende tabii ki bir sürü reçete var bu konuyla alakalı. Bir sürü size bitki sayarım vesaire ama özellikle bu domuz gribi salgınında vesairede en iyi reçetelerden birini dilerseniz şimdi paylaşacağım.
Hı hı. Çok isterim çünkü ben dediğim gibi faydasını gördüm.
Hemen
Faydasını gördüğüm bir şey olduğu için de herkesin de bilmesini isterim. Çünkü gerçekten bu zamanda hasta olduktan sonra ilaç kullanmak değil, hasta olmadan önce bir şeyler yapmamız gerekiyor ki hasta olup 40 gün işte o sıkıntıları çekmemek için.
ya gerçekten öyle. Bizde yok yani. İlla başımıza bir şey geldiği zaman olacak. Ben hemen şöyle bir ufak bir liste paylaşayım.
Evet.
Yani bir sayacağım. Ona göre not edenler olacaktır. Ya da yayını zaten izledikçe de not edecek olanlar olacak. Şimdi öncelikle hayatımızdan taze zencefili çıkarmayacağız. Bir. Bu her zaman cepte. Karanfilimizi çıkarmayacağız. Bu iki. Ama bunun yanı sıra şimdi size vereceğim çay tamamen kronik öksürük, boğmaca, geniz akıntısı, bademcik enfeksiyonu, ağız içi yaralar ve aftlar için geçerli.
Hı hı.
Bir de sürekli çok affedersiniz balgam sökemeyenler ya da balgamı içeriden kurutmak isteyenlere özel.
Şimdi
Yani en büyük sıkıntılardan bir tanesi de o balgamın ciğere akması. Mesela çocuklarda da aynı şekilde bu çok büyük risk.
evet. Evet.
Yani yetişkinler için de aynısı. İşte onu çıkarabilmek, evet o da çok önemli.
Değil mi?
Yani ciğere inmeden kurtarmanın yolu o çayda saklı o zaman.
Hı hı.
Hemen kağıtları kalemleri alın sevgili izleyicilerimiz ve not edin.
Gibi. <laughs> Erkekler bir şekilde genzini temizleyebiliyor ama hanımefendiler ve küçük çocuklar bunu yapamıyorlar. Bunu anlayabiliyorum.
Yapalım.
Yani ama bu da bir gerçek, yapmak zorundayız.
Hı hı.
Ama bazıları şey diyor işte hocam hani ben çıkaramıyorum nasıl yapacağız falan. O zaman diyoruz ki içeriden kurutalım. Yani yapacak bir şey yok çünkü.
Evet.
Şöyle söylüyorum arkadaşlar. Öncelikle hibiskus,
Hı hı.
adaçayı, ıhlamur, ekinezya, ebegümeci. Bir de dilerseniz içine ekstra papatyayı saydım mı bilmiyorum. Papatya.
Saymadım.
Bunları mutlaka her bir, tamam, bunların her birinden birer tutam böyle ortalama. Bakın şöyle bir örnek vereceğim. Şu an içinde melisa var. Onun.
Hı hı. Hı hı.
Birazdan şimdi süzüp içeceğim bunu. Bunun gibi bir şeyin içine her birinden birer tutam koyulacak. Ortalama minik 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 koyulacak. Ondan sonra hibiskusu daha az ekliyoruz. 1-2 yaprak atıyoruz. Çok ekşileşir yoksa.
Hı hı.
Toplam sıcak suda maksimum 5 dakika demliyoruz ve bunu süzüp güzelce böyle hazır olduktan sonra bu şekilde süzüp çayımızı içiyoruz. Bakın şöyle. Böyle süzeceğiz. Güzelce çayımızı hazırlayacağız. Tabii sizin çayınız kıpkırmızı olacak böyle. Ondan sonrasında bunu günde bir ya da iki bardak içtiğinizde bu sizde geniz akıntısı, boğaz ağrısı, öksürük, gün içindeki işte biraz böyle bağışıklık sisteminde düşme, enfeksiyon varsa, kronik işte hapşurma tarzı, sürekli burnunuz kaşınıyorsa sürekli vesaire, bunların tümüne çok çok iyi gelir.
<laughs>
Bu arkadaş normalde çok iyi gelen bir çaydır. Bir de onun içine dilerseniz saydığımız bitkilerin içine mutlaka ya hatmi çiçeği ekleyin, kronik boğmaca varsa ya da ayva yaprağı ekleyebilirsiniz.
Hı hı.
Özellikle ayva yaprağıyla hatmi girerse işin içine zaten Allah'ın izniyle kesin hallediyor da hani ama umarım bunlara bu kadar gerek kalmadan öksürüğünüzü vesairenizi kesecektir. Bunu her gün içen bir insan şu mevsim geçişlerinde hasta olma lüksü yoktur. Yani olamaz.
Bunu her gün içmemiz mi gerekiyor peki?
Genelde olmaması lazım. Tabii mesela işte dediğim bitkileri.
Kış boyu.
Ya kış boyu her gün günde bir bardak en maksimum şöyle bir sallıyorum bakın işte şöyle bir kupa içerseniz mesela ben biliyorum ki Tuğba Hanım hastalanmayacak mevsim geçişlerinde.
Hı hı. Hı
Herkes affedersiniz salya sümük hastalandığı zaman Tuğba Hanım'a hiçbir şey olmayacak.
hı.
Soğuk yese bile en fazla ufak böyle bir burnu kaşınacak, bir hapşuracak, tıksıracak, geçecek bu kadar. Ama işte bunu yapmadığımız için toplum olarak maalesef ki herkes sürekli hastanelerde.
Evet.
Hastaneye bugün ben hastamı götürsem refakatçi olarak ben de hasta oluyorum.
Evet.
İster istemez biz de diyoruz ki hani ben hekimlerle de çok fazla çalışıyorum o konuda sağ olsun hocalarımız da çok severim benim başımın tacı hepsi.
Hı hı.
Onlar da diyor abi diyor koruyucu hekimlik yapın diyor. Ve benim tanıdığım bütün doktorların tümü hepsi propolis kullanıyor. Hepsi.
Yani hepsinde bu propolis ağız spreyleri, propolis damlalar, çam balı, çam pekmezi, işte ne bileyim kozalak pekmezi biliyorsunuz.
Doğru. Kozalak pekmezini söylemişken onu sana hatırlatacağım birazdan.
Yani.
Çünkü onunla da alakalı sende müthiş bir sır var. Bu bitki çaylarıyla ilgili bir şey sormak istiyorum.
Hı.
Yani kaynatıp da mı hazırlama taraftarısın yoksa sıcak suyun içine atıp bekleten tarafta mısın?
Şimdi güzel bir konu. Normalde ben zaten ona gelecektim ama ben biliyordum sizin geleceğinizi.
<laughs>
Şimdi normalde bizim tıbbi bitkilerimiz mutlaka ama mutlaka 2 ya da 3 şekilde yapılıyor.
Hı
Birincisi bunlar kuru kökler, kuru kök, zencefil, zerdeçal, havlıcan.
hı,
Bunlar kuru kökler su kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynatılır. Kuru, sert kabuklu kökler.
hı hı,
Bunlar kabuk grubu, yani bunlara rizom deniyor, preparat deniyor, çeşitleri var. Bunlar bu şekil oluyor. Bir de normal bizim bildiğimiz çubuk tarçın, kuşburnu, bunlar sıcak suda maksimum su kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kaynatılır.
hı
Ama ıhlamur, adaçayı, melisa, papatya, işte daha başka aklınıza ne kadar çiçekli ve yapraklı bitkiler varsa sadece sıcak sıcak suda maksimum normalde 3 dakikadır ama ben maksimum 5 dakika demlenir diyorum. Mesela bakın bunun içinde melisa vardı. Ben bunu 3 dakika demledim.
hı,
5 dakika bekletmedim. Ama örnek vermek adına daha demin 5 dakika kadar dedim. Ama 5 dakika bekletmedim bunu. Toplam 3 dakikaydı bu. 3 dakikadan sonra süzdüm ve içmeye başladım gibi düşünün. Yani çiçekler ve yapraklar demlenir, kökler ve tomurcuklar kaynatılır. Bu kadar.
hı hı.
Ama bizim toplumumuzda hala ıhlamur kaynatma var.